Abla şuna bir bakıyor mu?
Sobamız yanıyor, meşe ateşi. Oh. Közüne de mantar olsa da közlesek şimdi, değil mi?
Demek ki yok öyle ya hafife.
Evet değerli takipçilerim, biz yine bugün dışarıda tandır çöreği yapıyoruz. Attık tezgahı dışarıya, ağaçların altında. Ancak burası serin. Bu çörek zor sıcakta. Hepsi zor da. Bu da uğraştırıcı, oyalayıcı bir çörek. Biz bugün öyle çörek yapıyoruz yine. Evet arkadaşlar, orada gelinimiz çörekleri döşüyor. Tepsiye döşeniyor böyle bu şekilde. Çorum'un tandır çöreği. Biz dışarıda tandır çöreği yapıyoruz yine bugün. Arefe bugün. Rabbim herkesin dualarını kabul etsin. Mezar ziyaretlerini kabul etsin. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar. Mesajımı da <laughs> araya sıkıştırmış oldum. Böyle çöreği yakmayayım, çevireyim. Şimdi geldi, arka tarafını çevirip kızarmıyor. Tepsiyi çevirdik, böyle öbür tarafı pişiyor. Bu çöreğin özelliği bu. Çorum'un meşhur saç çöreği, tandır çöreği.
Birer şey koyayım iyiymiş şunlara. Yarım fazla oldu.
Eskilerin deyişiyle tandır çöreği.
Koyayım.
Tandır çöreği yeni koydum ocağa. İlk pişmemiş hali bu. Evet arkadaşlar, o muhteşem görüntü. Bakın görüyor musunuz? Pıtır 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 çekiyor. Delikli çörek, peynir gibi. Nasıl güzel. Çok şaşılacak bir şey bence. İlginç bir çörek keşfetmiş atalarımız. Allah razı olsun.
Sık koydum ay. Şeyini fazla koymuşum. Biraz sık koydum. Niye öyle bilmiyorum. Bunu ben sık koymuşum.
Evet arkadaşlar, tandır çöreğimiz pişiyor. Sıra sıra dizdik. Ay nasıl güzel. Hem gevreklik hem yumuşacık. Tiril. Şuna bak, yumuşacık. Tiril tiril. Çok güzel oldu ya. Vallahi çok güzel oldu. Çok uğraştırıcı ama şuna bak. Mis. Tereyağıyla da yağladık. Öyle baylarda o hazıra konsunlar. Biz burada yemek yapacağımız diye mahvolalım. Yorulduk, mahvolduk. Baylar da gelir şimdi hazırca yer. Vallahi iyi dünya. Hayat adamlara güzel.
Soğuyadan kadar ben şu semaveri yıkayayım.
Evet değerli takipçilerim, sizin için bir de lezzet testi yapayım.
Güzel olmuş gerçekten. Çok güzel olmuş. Ellerimize sağlık. Afiyet olsun. Taze çörek.
Sağ olun, teşekkürler.
Taze sıcak arkadaşlar, mis gibi vallahi kapış kapış oldu.
Tandır çöreği elinize sağlık, çok güzel olmuş.
Aynen köyde. O mis gibi.
İnek yağıyla da yağlanmış.
Tereyağı taptaze.
Tamamen organik ve
Mükemmel mükemmel.
Değil mi?
doğal.
Afiyet olsun.
Gelin beraber olsun.
Amin.
Tandır çöreği çok tatlı, lezzetli olmuş. Elinize sağlık.
Aynen. Afiyet olsun. Biraz sonra daha fazla isteyecekler de o yüzden.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar.
<laughs> Bize yağ yakıyorlar.
Muhtarınız olarak
Biraz sonra daha fazla isteyecekler o yüzden.
benden 10 puan.
Hı?